Evet, şimdi Atilla Bahçeci kendi kullandığı taksinin bagajında ne yazık ki cesedi bulunmuştu. O zanlı yakalandı. Jandarmada verdiği ifadesinde kendisinden kaçan kadını kovalamak için bindiği taksinin şoförünü neden öldürdüğünü anlattı.
Kendisini bırakıp giden karısını bulabilmek için taksiyle şehir turu attı. Taksimetre ücreti fazla gelince de taksici Atilla Bahçeci'nin boğazını kesip öldürdü. Taksici Bahçeci'nin cesedinin aracının bagajında bulunmasının ardından gözaltına alınan Ferdi Yeğin, onu taksimetre ücreti yüzünden öldürdüğünü itiraf etti. Ayvalık'ta kaybolan taksicinin cesedi Dikili'deki sazlık alanda aracının bagajında bulundu. Ailesinin kayıp ihbarının ardından harekete geçen polis, Bahçeci'nin son olarak Ayvalık otogarından Ferdi Yeğen'i taksisine aldığını tespit etti. Denizli'de yaşayan Yeğin Ayvalık'a 3 yıldır ayrı yaşadığı karısıyla barışmak için geldi. Eşiyle görüştükten sonra birlikte Denizli'ye dönme kararı aldılar ama Ayvalık otogarına geldiklerinde yine tartıştılar. Yeğin tuvalete gittiği sırada kadın çocuğuyla birlikte bir taksiye binip ondan kaçtı. Otogarda karısını bulamayan Yeğin hemen taksi durağına gitti, Atilla Bahçeci'nin taksisine bindi. Karısının baba evine Sarımsaklı'ya gitmek istediğini söyledi. Gittiler ama karısı orada yoktu. Tekrar Ayvalık otogarına geldiler. Kadının giderken bıraktığı bebek arabası ve eşyalarını alıp yeniden yola çıktılar. Kilometrelerce yol gittikten sonra karısını bulamayan Ferdi Yeğin taksiden ücret ödemeden inmek istedi. Bahçeci ücreti isteyince de tartışmaya başladılar. Öfkeden gözü dönen Yeğin taksicinin boğazını kesip öldürdü. Yeğin daha sonra cesedi arabanın bagajına taşıdı ve Dikili'ye bırakıp kaçtı. Cinayet itirafının ardından tutuklanan caninin birçok suçtan kaydı olduğu da ortaya çıktı. Ayrıca 4 yıldır evliliğinde karısına sürekli şiddet uyguladığı, karısının da bu yüzden onu terk edip Sarımsaklı'ya baba evine döndüğü öğrenildi.
Evet, şimdi ana haberi noktalıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bir kere, gerçekten çok fazla mesaj geliyor. Birazdan numaraları hatırlatacağım sizlere. Instagram'dan da çok fazla mesaj geliyor. Karaer Caner ekleyip yazdığınız zaman cevaplıyorum. İzleyicilerimizden biri Selim Bey veya Kaya Bey, bilemiyorum. Muş Varto'daki minibüs şoförlerini bitiren Özel araçlarla korsan taşımacılık yapılıyor. Lütfen bunu duyurursanız çok seviniriz. Yani Muş Varto'daki minibüs şoförlerini bitiren korsan taşımacılardan şoförler şikayetçi. Bakın YouTube hattımız, hem bu akşamki ana haberi hem çok daha fazlasını izleyebilirsiniz. Sihirli numara WhatsApp geliyor. Buraya da haber değeri taşıdığını düşündüğünüz bütün görüntüleri bizlere iletebilirsiniz. Dediğim gibi Kara Ercaner Instagram'dan da bana yazabilirsiniz deyip yarın akşam randevumuzu verelim. Saat 18.30'da tam burada bekliyor olacağım sizleri. İyi akşamlar.